Ee, herkese öncelikle hayırlı cumalar. Şimdi bu konuyu biraz toparlamak istiyorum, babamla amcam arasındaki meseleyi. Şimdi e, benim babam e, dediğim gibi daha önceden de bize zaten babalık yapmamıştı ama ha bu arada da niye bu resim var? Niye bu resime konuşuyorum? Çünkü benim babamla geçmişim yok. Elimde olan hiçbir şey yok. Olanları da amcam cenaze günü biz e, gömerken babamı maalesef eve girip her şeyi yok etti. Bu resmi koyuyorum çünkü herkes, en azından babamı görenler kimden bahsettiğimi anlayacaklar. Zaten bu şahsın kızı da e, medyaya, ana haber bültenlerine kadar e, maalesef kötü bir, yani onun adına çok üzgünüm ama Allah rahmet eylesin. E, kızı da vefat etti amcamın, bu şekilde gazetelere çıkarak ana haber bültenlerine de çıktı. Allah onun yardım, yani Allah günahlarını affetsin. Dediğim gibi kendisinin e, zaten böyle şey diye girdiniz mi, Maltepe Rezidansı diye komple çıkıyor. Burada işte o e, kamuoyuna sunulduğu için, e, ana haber bültenlerine kadar canlı yayın yapıldığı için e, babasını da görülü, yani merak ederseniz oradan o adamı, babasını ön safhalarda deri mont giyen bir adam görebilirsiniz. Bu adam e, babamı şöyle kandırdığı gibi, ben şimdi toparlayayım neyse. Benim şimdi babam bu parayı e, emekliliğini falan aldı gitti dedim. Daha sonrasında ben bu işleri e, yapmayacaktım. Yani amcamdan bu işi kapatmıştım. Ama benim yakınlarım gelip, halalarım falan gelip işte evet senin babandan bu parayı aldı. Benim tabii babaannem de dahil ölmeden önce evet sen, senden bu parayı babandan, yani senin babandan bu parayı aldı. Ondan sonra baban hakkını almadan öldü gibi gibi cümlelerle işte sen e, git ne hakkın varsa ara, biz arkandayız falan. Bana böyle garantiler, sözler. Tabii ben gittim dolandırıcılık dava, yani dolandırıcılık üzerine Manavgat'tan e, şikayette bulundum. E, şikayette bulundum fakat e, altı ay falan bekledim. Haber gelmeyince Antalya'ya gittim. Sayın savcımızın e, huzuruna çıktım. Sayın savcımız tabii siciline baktı ve bana şu cümleyi kurdu. Çünkü bir sebepten dolayı, maalesef ayıp bir sebepten dolayı e, içeri atılmıştı. Ama adam gene haklı çıkıp onu alan polisler haksız çıktı. Bir de böyle bir durum oldu. Her neyse, savcı hanım dedi ki buna dedi hiçbir şey olmaz. Antalya'da bu tarz olaylardan çok girilip çıkılıyor. Her neyse, hakikaten de benim de davama bakıldı. Ee, çok ilgilendi sağ olsun sayın savcım. Ama e, tabii sonra terfi etti. Ondan sonra başka bir savcı baktı falan derken sonunda kovuşturmaya yer yoktur diye. Çünkü neden? Tek kişi olduğum için böyle bir karar çıktı. Tabii bu adam bundan bir kere bir cesaretlendi. Niye? Çünkü o e, bunları yaptı ve yaptığı yanına kâr kaldı.
Sonra ben e, babamın eşini, dostunu, sağını, solunu, ortak onları tanıyanları, evi satanı, yani babamın parasıyla alınan evi, e, amcamın e, aldığı, üstüne aldığı evi satan kişiyi, onu, kızlarını, herkese ulaştım. Aklınıza gelebilecek herkese. Maalesef insanlar, evet senin e, baban da geldi, senin babanla her işi halletti, senin baban her şeyi yaptı, etti. Fakat imzayı nasıl oldu da amcan aldı yani, çünkü zaten aslında binayı o istemiş ama tabii burada babamın da bunu yapmış olması çok enteresan ama babam herhalde demek ki nasıl olsa ödeyecek mi dedi, nasıl olsa ben dairedeyim, bana bu garantiyi verdi mi dedi, kardeşi diye güvendi. Ondan sonrasında imzayı da bir güzel gidiyor tapuda atıyor ama bütün işleri o, o saate kadar her şeyi babam yapıyor. Aradan zaman geçiyor arkadaşlar. Bu dolandırıcılık olayı öyle savcılıkta bitiyor bir. Haneye tecavüz ve motor, motosikletten dolayı suç duyurusunda bulunuyorum. O öyle bitiyor iki. Adam sürekli haklı bu arada. Ben ona beddualar yazıyorum ediyorum diye beni savcılığa veriyor.